Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Neighbor Search and Rescue oynuyoruz. Başlayalım. Evet, biz burada doğduk şimdi. Direkt klasik Hello Neighbor'ın haritası. Evet. Arabalar geçiyor her zaman gibi. İki çocuk var. Ve boyları neden bu kadar küçük bunların? Evet. Aha, düşürdüm. Ah, Hello Neighbor. Oyuncağı. Az önce yanlışlıkla soda şeyini düşürdüm. Ya. Şimdi. Burası evin içine giriyor. Ah. Aha. Kürek var. Tamam. Kayıklar var ve kayıklardan tamam. Burada kocaman kayıklar var arkadaşlar. Search and Rescue'yu da bayağı şey değiştirmişler. Ben çıkalım bir. Ah. Burayı deneyelim. Ah, asılmıştım, düştüm. Niye olmadı? Bir daha. Aa, diğer çatıyı geçsek. Çık çık çık. Heh, tamam. Çık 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 çık. Ah. İşte burası. Çocuk odası. Burası açılıyor. Tamam. Bir falan var. Şöyle, heh, tamam. Arkadaşlar VR gözlükle değiştiriyorum şunu. Şöyle. VR gözlükle bunu yapabiliyoruz, bu hareketi. Alttaki yuvarlaklardan belli oluyor arkadaşlar. Direkt ben böyle oynuyorum ama. Şimdi girelim buraya. Açıl kapı. Hello Neighbor, bak bana jumpscare atma sakın. Allah Allah. Az önce niye öyle oldu? Anlamadım. Kapı açılmadı. Yatak odası. Var bile. Avana da şey nereye kullanacağız ki anlamadım. Yani bir yere kullanacağımız henüz belli değil. Bilmiyorum. Bir odanın etrafını inceleyelim. Yok bir şey.
Şimdi burayı açmaya zorlayacağım ama.
Рокоты плевали форк за Йосвиданор и вось ё мезы.
Oğlum. Burada. Ne yazıyor bu?
Чевная, мапять мий.
Televizyon açık.
Родзавствуют шаны, рагжданы, ракотры в житёвые тянумы шан лилисы, мачоп месевм, жундающимся месвм кто ангосом теми йок, улаб зебжанетты, восемь челпем лию сухом белха.
Bir dakika. Bir dakika, ben orayı doğru mu gördüm? İçeride bodruma gidiyor. He, anladım. Öyle bodrum var. Burada mutfak.
Голды низжи выжил.
Açıl.
Охей, я миродоги, бардо жалаповать на мой накал, личистец.
Açılmadı, orası kilitli. Bodrum da kilitli mi?
Сегодня растует аредичная, дублоблачная дуся по грабзонам, денеля в шаном родокке.
Aha!
И масса рахошая воныстея дышесятидя тельная вагатшина досня знание нойвы за заносивимость.
Gerçek mi bu? Açıldı. He, galiba burası oyunun bitişi. Düşeceğiz. Düşeceğiz.
Ротбалисы, жумества и отгави доран и чохекс, чактитетствует нойвов, ёстку ящищих на затище шайных да нешты диайлов.
Çok eminim. İlerleyebiliyorum. Hayır, hayır, hayır. Düşmeyeceğim. İlerleyebiliyoruz arkadaşlar. Düşmemeye çalışacağım. Aç bakalım.
Рокоты плевали форк за йосвы данур и вось ё мезы.
Niye açılmıyor? Bir dakika.
Чевная, мапить мий. Родзавствуют шаны, рагжданы, ракотры в житёвые тянумы шан лилисы, мачоп месевм, жундающимся айси билиным, месвм кто ангосом теми, улаб зебжанетты, восемь челпем лию сухом белха.
Koltuğun arkasına bakalım. Bazen bir şey çıkıyor ama şu anlık bir şey yok. Arkadaşlar ben şuraya bakmadım. Heh, açıldı. Güzel.
Голды низ выжил.
Tamam. Burası, buradan çıkamıyoruz değil mi? Evet.
Эй, я миродоги, на мой накал, личистец.
Cam normalde atlayınca kırılıyor olması gerekiyor ama bilmiyorum.
Сегодня растует аредичная, дыбоблачная дуся по грабзонам, денеля в шаном родокке.
Şimdi ben daha tuşlara yeni alışıyorum. Açıl artık.
И масса рахошая воныстея дышесятидя тельная вагатшина досня очекнание нойвы за заносивимость.
Niye açılmıyor bu? Açıl açıl açıl. Hah, tamam. He, zıplayacağız bir de.
Ротбалисы, жумества и отгави робки вдоран рептайли.
Bir dakika, niye olmuyor? Ha, tamam.
И чохи, чактитетствует нойвов, ёстку ящищих на затище шайных да нешты диайлов.
Şöyle anladım. Bir dakika, burayı da aynı şekilde. Niye olmadı? Heh, tamam.
Рокоты плевали форк за йосвы
Şimdi birazcık etrafı inceleyelim.
Чевная, мапить ми. Родзавствуют шаны, рагжданы, ракотры в житёвые тянумы шан лилисы, мачоп месяц, жундающимся айси билиным, месвым кто ангосом
Bak, soda şişesine vuracağım şimdi. Hop. Evet. İki tane soda şişesi var. Ah, Hello Neighbor oyuncağı görmüştük bunu zaten. Şurada video var. Kamera kayıtları. İkinci kata bakıyor herhalde. Oyun güzelmiş arkadaşlar. Deneme sürümü olsa da
Очекнание нойвы за Ротбалисы, жумества и отгави робки вдоран Тайн и чохи.
güzel. Bence güzel bir oyun. Yani şimdiden sarmaya başladı.
Мойвы идет
Evet, burada taşların arasında altında o ne?
для
Bir şey var orada. Hatta dokunma şeyi var. Elime alabiliyorum. Yo, tutunabiliyorum ona. Tutun. Tamam. Tutun. Niye olmuyor? Bak, olmuyor arkadaşlar. Nedense. Bakalım Hello Neighbor hala orada mı? Bir bakalım, inceleyelim.
Мирадоги, бардо жалаповать на мой накал, личитец. Гисодня растует эрдичная, зыбоблачная дося пограбзоном, дзенеля в шаном радокке.
Aha, burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
И масса.